Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek ve Belediye İş Sendikası Manisa Şube Başkanı Devrim Dinçer, kadrolu işçileri kapsayan toplu iş sözleşmesine imza attı. İşçilerin günlük 1000 Türk Lirası olan yevmiyeleri, %35 oranındaki zam ile 1350 Türk Lirası oldu. Besot işçilerine verilen 35.000 Türk Lirası maaş sözünün de en kısa zamanda yerine getirileceğinin bilgisi verildi. Sözleşme imza töreninde, Belediye İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı İsmail Duman da yer aldı.
Siz bu talepte bulunmadan bile biz işçilerimize en iyi zammı yaptık ve umarım ki kendi ekonomik hayatlarında da kendilerine bir nebze olsa rahat bir nefes aldırmasını sağladık. Biz bir bütünüz, işçisiyle, memuruyla kurumun iradesi ve gücünü ortaya koyan unsurlardır. Kimseyi ayrıştırmadan herkesin hak ettiği değeri vererek hem kurumun mutluluğunu ve devamlılığını sağlamak hem de vatandaşa hizmet etme açısından onların da daha teşvik etmek için elimizden gelen tüm çalışmayı yapıyoruz. Yapacağız da. Sendikanız açısından hayırlısı olsun.
Bizlere verdiğiniz değeri ve kıymeti bir kere daha gördük. Biz şahsımız, sendikamız, şubemiz adına, arkadaşlarımız adına sizlere tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Toplu iş sözleşmemizin 6. ay zam oranını aldık. Enflasyon oranını aldık. Artı 10 puan da ilave aldık başkanımızdan. Tüm emekçilere hayırlı olsun diliyorum. Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'e teşekkür ediyorum. Şöyle.